Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ee, bu videoda yanımda Emin var. Kendisi yetmiş kilo. Ee, bu videoda hani kiloların öneminden bahsedeceğim için biraz da. Ee, onun dışında da Hüseyin abi var. Yine bu videoda da yanımızda bize misafir oldu kendisi. Ee, o da yüz on kilo civarında. Ben de arkadaşlar tam aradayım, yetmiş sekiz kilo civarındayım. Ee, yani üç farklı kilo kategorisinde e, benim bu kiloda kendimden daha düşük ve kendimden daha yüksek kişilere karşı neler yapabileceğimi anlatmaya çalışacağım. Birazcık böyle manipülasyonla alakalı, yani yönlendirmeyle alakalı bir video olacak. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden iyi seyirler. İlk olarak anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. Vücutta bazı eklem bölgeleri var ve bu eklem bölgeleri kilosu daha düşük, yani sizin kendinizden bahsediyorum. Kendinizden daha zayıf ve daha güçlü birine karşı e, aynı etkiyi yapacak. Bunu göstermeye çalışacağım. Çok basit bir örnek verelim. Yumruğunu uzattığında Emin çok sağlam kas kendini. Arkadaşlar tek parmağımı kullanarak örneğin e, bana direnmesini isteyeceğim ama büyük ihtimalle direnemeyecek. Deneyelim. Sen bu tarafa doğru ittir benim parmağıma doğru. Arkadaşlar tek parmağımı bakın onu çok rahat bir şekilde manipüle edebiliyorum. Bunu aynı zamanda yine bu şekilde dur. Yukarıdan aşağı şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu anda benim kolumun gücünü yenemiyor. Veya aşağıdan yukarıya da yapabilirsiniz. Aynı şekilde. Çok rahat bir şekilde. Bunun aynısını daha güçlü birine karşı da yapabilirsiniz. Yani hani yetmiş kiloydu. Hüseyin abi yüz kilo. Biraz daha böyle. Yine tek parmağımla yapacağım arkadaşlar. Bakın sadece buradan. Şimdi eklem omuzda olduğu için, benim baskı yaptığım yerde omuza en uzak nokta olduğu için tek parmağımla e, buradaki kası yenebiliyorum. Nasıl yeniyorum? Sen baskı ver abi. Bakın şu anda ben hiç zorlanmıyorum ama Hüseyin abinin suratına bakabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde tek parmağımla itekliyorum. Bu şu demek, yani bu çok basit bir örnekti. Vücudumuzda buna benzer birçok nokta var. Ee, çok zayıf, güçsüz de olsanız kendinizden daha iri, daha kilolu, daha cüssece, yani kütlesel anlamda daha büyük birine karşı her zaman bir şansınız var. Önemli olan bu noktaları bilip bunları kullanabilmek. Biz bunları nerede kullanıyoruz? Örneğin e, rakibi yere düşürmelerde veya eklem baskılarıyla rakibi manipüle etmelerde bunu çok sık kullanıyoruz. Mesela yine elimizin bu kısmıyla burun altından bir baskı yaptığımızda yine direnmeye çalışabilir. Çok rahat bir şekilde aşağıya alabilirsiniz. Çünkü buradaki nokta arkadaşlar, e, biz iki ayağımız üzerinde durduğumuz için kalçadan destek alması lazım. Benim baskı yaptığım nokta bakın kalçaya çok uzak bir nokta. Aynı koldaki mantıkla aynı. Bu, bu şekilde aşağı doğru ittiğimde rakip buna direnemiyor. Bunun aynısını daha iri birinde yapalım. Böyle yapalım. Bakın burun altından koyuyorum. Tabii bu aslında böyle kavgada koyup beklemiyorsunuz. Bu, bu vuruş şeklinde bir şey arkadaşlar. Çok daha e, ivmeli bir hareket. Burada itiyorum. Bakın çok rahat bir şekilde Ee, rakibi yere alabiliyorsunuz. Bunu vuruş şeklinde yapacağız. Tabii bu şekilde koyup hiçbir zaman e, dışarıda hareket etmiyoruz. Ama verdiğim örnekler rakibi kontrol etme, manipüle etme açısından önemli örnekler. Başka bir nokta daha gösterelim arkadaşlar. Örneğin rakibin parmakları, daha doğrusu bilek kısımları. Ee, buradan şu şekilde bir baskı. Yüzüne odaklanalım. Rakibi çok rahat bir şekilde manipüle edebilir arkadaşlar. Dirsek arkasından yaptığımız bir baskı. Belli noktalar var arkadaşlar. Kasların, büyük kasların dirseğe bağlandığı nokta. Örneğin bu kısım. Ee, Emin'in yüzüne bakarak
Hocam tamam acıyor.
hissedebilirsiniz. Buna tabii böyle yapmıyorum. Aşağı doğru baskı vererek yapıyorum arkadaşlar. Bu noktadan da vurup alabilirsiniz. Aynı şeyi burada da yapabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim.
Sinan, abi de menisküs var ama.
<laughs> Yalnız menisküs bizde oldu, orada olmaz.
Bir şey olur evet. Yok şu şuraya vuruyor.
Evet. Şu nokta arkadaşlar burada evet hissediyordur. Buralara kemik kısımlarımıza aşağı doğru baskı yaptığımızda çok rahat bir şekilde e, kontrol edebilirsiniz. Yani bunun kilo ile hiçbir alakası yok. Bu videoda anlatmak istediğimiz nokta bu. Örneğin rakibin bu kısımlarından da e, yine suratından anlayın bu ifadeleri. E, hassas noktalar vardır arkadaşlar. Buralara vuruş yaparak ani şoklar verebilirsiniz. Zaten boğaz ve kafa kısmını birçok videoda anlattık hassas noktalar diye. Onun dışında arkadaşlar diz kapakları var. Bunu seninle yapalım.
Hayır.
Ee, yakın bir münakaşa esnasında, yakın, çok yakınız. Bu şekilde boğuşma esnasında e, buraya odaklanırsak, örneğin Wing Chun'da biz çok fazla diz teması kullanırız. Bunun sebebi küçük baskılarla bunu manipüle edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok rahat bir şekilde ve vuruşlarla aşağılara alıp sürekli dizinizle rakibi ezebiliyorsunuz. Bir münakaşa esnasında tartışıyoruz. Bakın sadece aşağıya doğru dizimi bastırmak onun vücudun dengesini çok rahat bir şekilde bozuyor. Şu an açı çok ters olduğu için ben eğer ciddi bir baskı yaparsam yan çapraz bağlardan çok rahat bir şekilde dizi patlatabilirsiniz. Çok e, tehlikeli hareketlerdir. Önemli olan nokta şu. Eklemler arkadaşlar ne kadar güçlü olursa olsun ki Hüseyin abinin kolu da <laughs> yani küçük bir şeye benzemiyor.
Benim bacağım kadar.
Evet, yani Emin gel başarı kalmış. <laughs> Arkadaşlar bakın ikisi neredeyse aynı. Ee, buraya yaptığım baskıyla Emin'e yaptığım baskı aynıydı ama tepki, yani verdikleri etki de tepki de aynıydı. Dolayısıyla bu tarz e, şeylerle e, aşmanız gereken şey nokta şu anlatmak istediğim. Yani e, kendinizi çok güçsüz görüp işte karşınızdaki kişiyi çok güçlü görüp hiçbir şey yapamayacağım diye kontrolsüz bir şeye girmeyin, korkuya girmeyin. Mutlaka bu tarz branşlarla uğraşın. Her branşta, tekvandoda, wing chun'da, eskrimada, Aikido'da, yani yapacağınız her branşta buna benzer püf noktalar size öğretilecektir. Ama bizim yaptığımız branşlarda bunlar biraz daha ağırlıklı. Çünkü bunlar kuralsız vuruşlardır arkadaşlar. O yüzden size hem teşvik etsin diye özellikle kendini bu anlamda zayıf hisseden arkadaşları bu tarz branşlara yönlenip kendilerini geliştirebilirler.